Sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerim, şimdi Toros Dağları'nın zirvesine yakın bir noktadayım. Şu anda arazi gezisinde işte doğadaki mineralleri, buraların yapısını incelemek üzere kısa bir video çekmek istiyorum. Şu anda şöyle küçük bir deredeyim. Karşısı işte zirveye yakın. Şöyle göstereyim sizlere. Sevgili arkadaşlar, buralar genelde boksit ağırlıklı serpintilerin olduğu bir yer. Birkaç tane gördüm. Şu anda da olduğum yerde küçük bir parça buldum burada. Bakın, çıkarttığım yer de burası. Görebilirsiniz. Bu bir alüminyum boksit. Toros Dağları'nın zirvelerinde bu madenden oldukça fazla var. Böyle bir gezinti yapmak istedim bugün. Sizleri de aydınlatmak için bunu yerine bıraktık. Başka var mı buralarda? Şöyle bir gezelim inşallah. Yine mutlaka bulacağızdır. Daha önceden gezmiştim buraları, biliyorum. Buralarda oldukça fazla serpinti var. Da bir ana, evet, şimdi şu anda bakın. Bakın, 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 bakın. Bu bir alüminyum boksit. Bu bir maden arkadaşlar. İçinde demir ve alüminyum mineralleri var. Bu bölge oldukça böyle zengin bir bölge. Evet, hemen, hemen şurada bakın. Hemen şurada. Bakın, hemen şurada bakın. Yine bir tane buldum bakın. Bu bölge maden bakımından, alüminyum boksit bakımından zengin bir bölge. Belki kayacın kendisine de rastlayacağız. Bilemiyorum ama şu an için genelde evet. Evet, yine bir serpinti bakın arkadaşlar.
Bu bölge bu arada bir doğanın güzelliği. Bir tane kaplumbağa görüyorsunuz. Ya işte doğa böyle güzel bir şeydir. Böyle güzellikleri doğaya çıktığınızda karşınıza çıkabiliyor. Bunu rahat bırakıyoruz. Serbest bırakıyoruz hayvanı. Bakın ne güzel bir çiçek. Doğa böyle güzel bir şey arkadaşlar. Ben seviyorum doğada gezmeyi. Böyle bir kuars parçası. Tam istenilen düzeyde değil. Evet. Çekicimizi de alalım. Bakın arkadaşlar, burada yine bir tane var. Şurada var bir tane. Burası serpenti. Bu madenlerle dolu. Evet bakın. Bakın. Bugün bunları çekebiliyoruz. Oldukça zengin bir bölge. Böyle serpenti halinde bir sürü var arkadaşlar. Bakın. Şurada var. Şurada küçük bir parça var. Şurada küçük bir parça var. Ben zaman zaman böyle araştırmalara çıkıyorum. Kristal yapıda taşlar arıyorum. Biliyorsunuz, bildiğiniz üzere de bu işle uğraşıyoruz. Madenler hakkında, değerli taşlar, yarı değerli taşlar hakkında uzun zamandır araştırmalar yapıyoruz. Sayfamızda var. Sizlerle paylaşıyoruz. Instagram sayfamızda Özdemir 5874 Instagram sayfamızın ismi. Bizleri takip edebilirsiniz. Güzellikleri oradan izleyebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar. Bakın. Yine bir tane alüminyum boksit. Büyük bir parça. Arkadaşlar burası bu maden bakımından dediğim gibi zengin bir bölge. Ben şimdilik kapatıyorum.